Yeniden başla. Geçmiş seni tutamaz. Hayatın bazı anları vardır. Her şeyin parçalandığını hissedersin. Hayallerin bir anda söner, pişmanlıklar peşini bırakmaz, kafanda sürekli keşke diye başlayan cümleler döner durur. Ama işin aslı şu. Geçmiş, seni ancak ona izin verdiğin kadar tutsak edebilir. Bugün bir seçim yapma vaktin geldi. Kendine şunu sor. Kırıldığın yerde mi kalacaksın yoksa yeniden başlayacak cesareti bulacak mısın? Geçmişin üzerinde değil, arkanda kalmalı. Geçmişte yaptığın hatalar seni tanımlayan şeyler değildir. Her insan hata yapar ama her hata bir öğretmendir. Hatalar yanlış seçimler değil, büyümenin bedelidir. Şu ana kadar kim olduğunu geçmiş belirlemiş olabilir ama bundan sonrası senin ellerinde. Geçmişin hataları geleceğinin potansiyeline engel olamaz. Unutma, yola çıkan gemi demir atmış kalmaz. Sen de demirini kaldır ve ileriye doğru yol al. Korku ve hata yapma kıskacını kır. Hata yapmaktan korkmak hayatını durma noktasına getirir. Ama korku sadece sana engel olmak için var olmaz. O korku seni harekete geçirebilecek gizli bir işarettir. Yüreğinde hissettiğin endişe aslında seni yeni başlangıçlara zorlayan bir dürtüdür. Bunu yok saymak yerine onunla çalış. Ne yapman gerektiğini zaten biliyorsun. Ama korkuyorsun. Cesaret korkunun yokluğu değil, korkuya rağmen adım atmaktır. Başarısızlık başlangıçtır. Hayatta gerçekten büyüme, rahat bölgenden çıktığında başlar. Başarısızlık yolun sonu değil, öğrenmenin başlangıcıdır. Düştüğün yerden kalkmazsan yolun sonuna hiç ulaşamazsın. Unutma, her dev başarısızlıktan doğar. Walt Disney ilk işinden kovuldu. Oprah kariyerinin başında başarısız oldu. Onları başarılı kılan vazgeçmemeleriydi. Kendini bağışla, geçmişin zincirlerini kır, her hatanı yük gibi taşımak sadece seni aşağı çeker. Kendini affetmek ilerlemenin ilk adımıdır. Affetmek, unutmak demek değildir, özgürleşmektir. Kendine yüklenmek yerine o hataları büyümenin bir parçası olarak kabul et. Hayatın anlamı şimdi ve burada. Gelecek henüz gelmedi, geçmiş ise geride kaldı. Sahip olduğun tek şey, içinde bulunduğun an. Bu anı nasıl değerlendireceğin, hayatının geri kalanını belirleyecek. Şu an yeni bir adım atmak için en uygun zamandır. Beklemek sadece pişmanlık getirir. İçindeki gücü harekete geçir. Bazen içindeki gücü fark etmek için en zor anları yaşaman gerekir. Kendine inanmak başkalarının ne dediğinden daha güçlüdür. Çevrendekiler seni eleştirebilir, başarısız olacağını söyleyebilir. Ama onların sınırları senin sınırların olmak zorunda değil. Kendi potansiyeline sırtını dönme.
Başarısızlık korkusu gerçek başarının ilk adımı olabilir. Geçmiş öğretmenindir, zindan değil. Her yara bir ders taşır. Geçmişin seni eğitmek için oradadır, hapsetmek için değil. Olanları değiştiremezsin ama onlardan öğrenebilir ve daha güçlü bir insan olabilirsin. Her kötü tecrübe seni daha dayanıklı kılar. Adım at, ilk adım en zoru ama en gereklisi. Başlamak her zaman zor gelir. Beynin sana risk almaman gerektiğini söyler çünkü başarısızlıktan korkar. Ama en uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar. O ilk adımı attığında her şey mümkün hale gelir. Kendine şu soruyu sor. Bugün gelecekteki ben için ne yapabilirim? Başkalarının beklentileri değil, kendi hayallerin peşinden git. Başkalarının beklentilerini karşılamaya çalışarak yaşamak seni kendi hayallerinden uzaklaştırır. Bu hayat senin. Başkalarının kurallarıyla oynamak zorunda değilsin. Kendi yolunu seçmek cesaret ister ama sonunda en büyük pişmanlık başkalarının hayatını yaşamak olur. Kendi hikayeni yaz. Artık baş senin hikayen. Başkaları ne düşündü, ne söyledi, bunlar önemli değil. Önemli olan bugünden sonra ne yapacağın. Şimdi hikayenin yönünü değiştirme zamanı. Her kararın, her adımın hayatının yeni bir bölümü olacak. Geçmişi bırak, zincirlerini kır ve geleceğine doğru koş. Hayat seni bekliyor. Hadi başla.